28 Haziran 2024 Cuma. Burası Çavuşin kasabasının yakınında olan bir tepe. Paşabağı bölgesine giden yol üzerinde. Kapadokya'dayız. Lavanta Kapadokya isimli bir yer var. Göreme ile Avanos arasında giden yolda Çavuşin'i az geçince tam Paşabağı bölgesine ayrılan yolun köşesinde kalan Lavanta Kapadokya isimli yer. Orayı yukarıdan çekmeyi düşünüyoruz. Benim normalde hesabım bir gün doğumunda hem balonların hareketi hem bulutların hareketi hem de yüksekten Lavanta Kapadokya bölgesinin timelapse videosunu çekmekti. Şu an yokuş çıkıyorum. Yokuş çıkmam yaklaşık 9 dakika sürecek. Nefes nefese kalışımı duyuyorsunuz. Ben şu an ses kaydını arka fonda yapıyorum. Nefes nefese kalışım haricinde bu ses kaydını haricen yapmış oluyorum. Kaydın üstüne eklemiş oluyorum. Yani dublaj yapmış oluyorum. Yokuş çok zorlu. Şu an kolay kısımdayız. İleride çok daha dik olan yaklaşık 70-80 belki derecelik olan yokuş kısmı var. Dinlene dinlene sağa solu göstererek çıkıyorum. Şurada Türkiye yazısının son İye yazısını görüyorsunuz. Bu Türkiye yazısı kaç yıl öncesinde? Yaklaşık 3-5 yıl öncesinde, hatta belki daha fazla. Biz 5 yıl önce diyelim, yaklaşık 5 yıl öncesinde Yeni Türkiye logosu var arkadaşlar. Yeni Türkiye logosu Anadolu motifleri, Anadolu kilim motifleri ve benzeri kilim motiflerinin kullanılmasıyla Türkiye yazılmasından oluşan bir logomuz var. Bu logonun lavanta çiçekleriyle lavanta bahçesi şeklinde işlenmesinden oluşuyor Lavanta Kapadokya. Lavanta çiçekleriyle Kapadokya bölgesinde Türkiye'nin yeni logosunu, yani Anadolu motiflerinin işlendiği logoyu yapmışlar. Bunun geçen sene biz bir drone videosunu çekmiştik, onu paylaşmıştık.
Zemin çok kaygan.
Bunun haricinde bir de yukarıdan göreyim.
Daha burada böyle kayıyorsa
Hatta benim niyetim bir gün doğumunda, henüz daha tam güneş doğmamışken, balonlar havadayken hem balonlar hem yerdeki yazı hem de belki bulut hareketi olursa bir timelapse çekerim niyetiyle çıktım yola.
nasıl çıkarız? Bu yandan gideceğiz.
Fakat bugün gördüm ki bu pek de mümkün değil. Yolda dinlene dinlene gidiyorum. Biraz hızlı çıktım ilk başta. Dinlenirken sağa solu gösteriyorum. Bu dağın hemen arkası tarafında Paşa Bağı'na giden, yani şu meşhur peri bacalarının olduğu, görüntünün olduğu yere giden yol oradan geçiyor. Sağ tarafta kalan kısım ise Avanos Göreme arasındaki yol. Şurada Türkiye yazısını biraz daha yüksekten görüyoruz ama en zirveye çıktığımız zaman bile o motif görüntüsü ortaya çıkmıyor. O yüzden daha önce çektiğimiz drone videosu bu konuda çok anlamlı olmuş olacak bizim için. Drone videosunda belli oluyor. Ya aşağıdan da çok belli olmuyor. Hiç belli olmuyor. Bizim çıktığımız bu tepe bölgesinden de o motifler hiç belli olmuyor. O yüzden logoyu bir üst kısma yapıştırmak mümkün ama yaparız inşallah diyelim.
Şimdi bu yokuşun zorlu kısmına geldik.
Biraz çapraz gideyim.
O yüzden burada çapraz çapraz gitmeyi hesaplıyorum. Çünkü düz çıkılmıyor. Ayakkabım normal ayakkabı, spor ayakkabı değil.
Bacak kalmayacak yoksa.
Spor ayakkabı olsa bile zemin kötü, toprak kaygan. Hatta bazı yerlerde neredeyse kumsal toprak, çakıllı toprak, ayak durmuyor. O yüzden çapraz gitmem gerekiyor. Soluklanıyorum, nefes alıyorum. Bu şekilde devam ediyor. Konuşurken az biraz nefeslenelim. Velhasıl kelam, cümle biraz dağınık gidiyoruz ama burada bir timelapse çekmek niyetim vardı. Bugün keşif için çıkayım dedim. Ama bir sabahın erken vaktinde henüz daha tam gün doğmamışken timelapse kurmak için buraya çıkmak akıl kârı değil. Şu andaki çıkışım bile akıl kârı sayılmaz. Yolda çünkü haşat olarak gidiyoruz neredeyse. Ben hızlı şekilde 9.30-10 dakikada çıktım. Bir de yanıma hanımı alacağım da falan filan, yani ona zulüm olur. Bana bile zulüm oluyor. Yani başka diğer videolarda anlattım, burada kısaca bahsedeyim. Yani buraya 10, 20, 30 kişi, 40 kişi izleyecek diye bu yokuşu çıkıp da timelapse kurup yarım saat, 45 dakika, 1 saat, 2 saat timelapse çekmek akıl kârı değil, akıllı insan işi değil. Buraya çıkmak da normal akıllı insan işi değil. Fakat işin saçma garip tarafı, birazdan yukarı çıkınca göreceksiniz, yerde alkol şişesi var. Ya buraya hangi kafayla nasıl çıktın da yukarıda alkol şişesi bıraktın, o da ayrı bir rezalet, ayrı bir sövgü konusu. Bu şu an yolun en zor kısmındayım.
Bunun bir de inişi var.
Etrafı gösteriyorum. Nefes nefese kalışımı belki duyacaksınız, duyuyorsunuzdur. En zor kısım burasıydı. Şuradaki yaklaşık 10-15 metrelik yokuş, hem dik hem zemin kötü. Dediğim gibi ayağım kayıyor falan. Çıkışı ayrı dert, inişi ayrı dert idi. Zorlu bir süreçti. Çıktığıma değdi mi? Değmedi ama işte hani bazen numunelik, hani yapmış olmak için yapmak olur ya. Bu da yapmış olmak için yaptığımız bir şey olmuş oldu. Benzerini mesela daha öncesinde Doğu Beyazıt'ta da böyle bir yüksek tepeye çıkmıştım. Oradaki manzara sanki biraz daha değiyordu gibi. Burada değmiyor çünkü yukarı çıktığım zaman logo, yani o lavantalardan logo oluşunu göremiyorum. Burada yokuş çıkmaya çalışıyorum. Uygun yer, ayağımın kaymayacağı şekilde. Çünkü kaydım mı aşağı doğru yuvarlana yuvarlana arabanın oraya kadar varırız yani. Zemin kötü. Burada daha önce çektiğimiz drone videosunun linkini son kısma bırakırım. Burada birkaç tane daha işte vlog tarzında videolar çekmiş olduk. Bu atraksiyonlu videoyu ayrıca numunelik paylaşmış olduk. Bizimle beraber çıkmış hissi belki aldığımız nefes nefese kalışımızı görünce siz de bizimle beraber çıkmış hissi duyabilirsiniz. Aşağıyı görüyorsunuz çıktığımız yer. Araba da aşağıda kaldı. Türkiye yazısının Y şekli gözüküyor şimdi. Çapraz gitmek zorundayız.
Çapraz gitmek lazım.
Çünkü düz <laughs> çıkılması çok zor.
Yoksa gidilmiyor.
Çapraz çapraz giderek ayağımızın kaymasını azaltmaya çalışıyoruz.
Normalde hafta sonu şeklinde ben buraya timelapse çekeriz, bir sabah erken geliriz diye düşünüyordum ama hiç gelinecek gibi değilmiş. Bunu gördük. Buraya daha gelip de görüp de buraya çıkılsa falan gibi düşünen varsa hiç boşuna düşünmesin arkadaşlar. Manzarası yok. Dediğim gibi o motifler gözükmüyor bile yukarıdan. Birazdan varacağız. Yolun belki yarısından çoğunu gittik ama zor kısmı yukarıda kalmış oldu. İnişi de çok zor oldu. İnişte video çekmedik ama inişi de yaklaşık 9 dakikada 10 dakikada çıktığım yolu inerken 4 dakikada indim ama çıkarken bacak kaslarımız kasılıyor, haşat oluyor. İnerken de menisküsler haşat oluyor, çapraz bağlar haşat oluyor.
Bacaklarım koptu.
Bu şekilde. Yukarı çıkarken nefes nefese kaldığım için çok fazla konuşmamıştım. Yukarı doğru çıktıkça biraz konuşmalarım artıyor. Şu an geriden yaptığım dublajı birazdan bitirmeyi düşünüyorum.
Zemin yumuşak. Toprak kaygan. Kum gibi.
Nefes nefese kalışımı duyacaksınız ama burada gerçekten çok zorlu bir parkurdu. Buna benzer daha öncesinde dediğim gibi Doğu Beyazıt'ta çıktığım yer oldu.
Çok dik. Az kaldı.
Bir de askerde Beytüşşebap'tayken Kontik üst bölgesi var. Oraya çıkarken bu şekilde zorlandığım zamanı hatırlıyorum. Amasya'dayken böyle bir yer pek çıktım hatırlamıyorum ama bir de Doğu Beyazıt'ta mesela İshak Paşa Sarayı'nın oradayken bir kış vakti çıktığımı hatırlıyorum.
Çapraz gitmeyince dik çıkılamıyor.
Aynı şekilde nefes nefese kalmıştım. Kara bata çıka manzarayı çekeceğiz diye.
Güneşi gördük.
Orada değiyordu ama burada kesinlikle değmiyor. Bu çıktığımızda değmedi. Askerdeyken zaten hani bir nevi görev icabı olduğu için değmiş sayıyoruz. İshak Paşa Sarayı'nın orada ben İshak Paşa Sarayı'nı çok sevdiğim için değmiş sayıyorum ama buradaki bu çıktığım kesinlikle değmeyen, yorulduğuma değmeyen bir çekim olmuş oldu.
Toprak kayıyor.
Burada etrafı gösteriyorum, zemini gösteriyorum. Artık gücüm, mecalim kalmadı. Çok fazla dinlenmek de istemiyorum çünkü video uzayacak. Bir an önce yukarı varayım istiyorum. Ondan dolayı dinlenmeden daha da kendimi yormuş oluyorum. Oysa dinlene dinlene çıksam biraz daha nefes açısından daha sakin olurduk büyük ihtimal.
Normalde dinlenirim de video uzamasın diye dinlenmiyorum.
Son adımlar ama hala dik yani. Belki de burada 60 derece kadar eğim var.
Nefes nefese kalışımdan belli zaten halim.
Belki 60-70 yer yer 70 derece civarında eğim olan yerler.
Çapraz gitmek lazım.
Şu çaprazdan gidiyoruz ama zemin de kaygan. Ayakkabımız kayıyor, ayağımızın içine toz doluyor. Elimize dikenler batıyor yeri tutacağımız zaman vesaire. Zorlu bir şeydi. Bu yolculukta şu an bize eşlik ediyorsunuz. Zirvede pek bir şey kalmadı. Geldik sayılır. Burada gene dediğim gibi nefes nefese kalışımı duyacaksınız. Son kısımlarda ben dublajı bitirmiş olayım. Sonrası kalsın. Drone videosunu da ilerleyen günlerde çekeriz inşallah diye düşünüyorum. Yoksa motifler şu açıdan gözükmüyormuş. Timelapse çekmeye de gerek kalmadı. Çünkü çekilecek motifler belli olmuyor. Motifler belli olsa gene hani diyeceğim ama motifler belli olmuyor. Havada gözüken eğitim balonları.
Çekimi bitirip aşağı indikten sonra Paşabağı tarafında yaklaşık 10 taneden fazla eğitim balonu da gördük. O da başka bir video şeklinde paylaşmış olacağız inşallah. Videonun orijinalindeki sesleri tamamen kapatmak mümkündü ama ben %50 kıstım. Yani nefes nefese kalışımı <laughs> duymuş olmanız benimle beraber o yukarı çıkma hissiyatınızı yaşamanıza sebep olmuş olacak. Şimdi en zirveye geldik, düzlüğe çıktık. Hala nefes nefeseyiz tabii ki. Burada bir bayrak direği var. Bayrak direği bakımsız. Kim bilir kaç yıl önce buradaki bayrak gitti. Yanımıza bayrak almış olsak mesela araçta vardı. Alsak bile buraya çok asamazdık ve nihayet Kabe'yi görmüş gibi oluyoruz. Yukarıdan yazının görünmüş haline geldik. Tabii nefes nefeseyiz, devam ediyoruz. Burada dağın gölgesi vuruyor. T harfi tam gözükmüyor. Dediğim gibi yukarı çıkmaya değmezmiş. Çünkü logonun o motifleri hiç belli olmuyor. Yerde bir tane demir çubuk var. Üçgen, üç ayak şekilde. Şuradan manzarayı tam ucu noktadan aşağıya bakınca da baş döndürücü.
Buraya gelip niye içersiniz ya?
Yerde içki şişesi.
Bura Paşabağı'na giden yol. Çavuşin. Uçhisar. Göreme. Kapadokya. Burası da Lavanta Kapadokya. Güneş biraz daha gitsin diye bekliyorum. Şu yazı tam çıksın diye. 10 dakikada çıkmış olduk. 9 dakika. Aracımız şurada. Şimdi inişi kayırabiliriz. Nasıl ineceğiz diye. Şurası Avanos. Güneşin en az 2-3 dakikası var. 2-3 dakikada şu civara bir gidip bakalım ne var. Burası artık düzlük. Burada fare deliği ya da yılan deliği ya da sincap deliği. Bayağı var ya delik. Ta bu yukarılarda mübarekler ne yiyecek buluyor acaba? Normalde buraya gün doğumu timelapse videosu çekmek için gelmeyi düşünüyordum ama şimdi şu yolu hızlı şekilde 10 dakikada çıkmak demek daha gün doğmadan. Oo, burada çok fare deliği var ya.
Gün doğmadan önce geleceğim de güneş vurmadan, balonlar kalkmadan ya da biraz kalktıktan sonra vesaire. Yani değmez. Şu yorulduğum, nefes nefese kalışım, bacaklarımın yorgunluğu zaten 10, 20, 30 izleniyor. Buna benim kanalımda hangi vurucu başlığı atarsam atayım izlenmeyeceği için buna değmiyor. Değecek olsa yaparız. Gençlikte yaptığımız çok delilikler gibi yapılmaz bir şey değil, yapılır da 10-20 kişi izleyecek. Benim vicdanımın tatmini mi yoksa yorgunluğum mu? Hangisi ağır basar? Yorgunluğum ağır basar. Paşabağı'na giden yol, yükünü almış giden bir balon aracı. Peri bacaları, peri bacaları. Şurada da peri bacalarının başka çeşitleri. İnmeyen balon hala birkaç tane var. Bu saatlerde eğitim balonları kalkmış oluyor. Bütün balonlar indikten sonra genelde eğitim balonlarına kalıyor meydan. Şu an saat 6:33. Güneş kaçta doğmuş ona bakayım ben size. Güneş doğuş saati 5:11. Bu tabi namazla alakalı güneş doğuş saati. 5:30 civarında şey vurmaya başlamış oluyor. Güneş vurmaya başlıyor balonlara. Yaklaşık bir saat kadar sürmüş oluyor havadaki durumları ve ondan sonrasında eğitim balonlarına kalıyor meydan. Eğitim balonları tecrübe kazandıktan sonra havada yanlış hatırlamıyorsam 300 saat kadar uçma zorunlulukları var pilotların. 300 saatlik ya da 400 saatlik emin değilim. 300 saatlik eğitimi tamamladıktan sonra pilot olmaya hak kazanıyorlar. 300 saati de işte sallıyorum, bugün saat şu an kaç? 6:30. 6'da kalkmış olsalar her gün 3 saat, 4 saat, 3 saat, 4 saat havanın durumuna göre, rüzgar durumuna göre yaklaşık 100 günde, 150 günde, 200 günde. Tabii rüzgarın uygun olduğu 200 gün. Bunun arkası da düzlük gibi gözüküyor. Gitmeye eriniyorum. Yoruldum, dönüyorum. Yaklaşık 100-200 gün arasında bir süreçte boş balon uçurarak bu eğitim sürelerini tamamlıyorlar. İlerleyen günlerde işte saat dolduktan sonra bu sefer yardımcılı uçuşlar yaparlar. Tabii şu anda yardımcılı uçuş yapıyorlar da işte eğitimin seviyesine göre, süresine göre değişir.
Yoruldum. Avanos tarafı, Göreme tarafı, Nevşehir tarafı, Ürgüp de arkada. Eğitim balonları velhasıl kelam işte bu şekilde yaz aylarında saat 6'dan 9'a 10'a kadar, kış aylarında saat değişmekle beraber gün doğumundan yarım saat, bir saat sonrasında başlayıp rüzgarın durumuna göre 3 saat, 4 saat, 3 saat, 4 saat uçaraktan eğitim sürelerini tamamlıyorlar. Şu havadaki mesela büyük olan eğitim balonu değil. Şuradaki ama total yazan şu parmak total, bu eğitim balonu şu değil. Bunun sepeti büyük, bunun sepeti küçük. Şu totalin sepeti küçük. Şunlar da diğer inen balonlar. Bu saatte hepsi inmiş oluyorlar. Gün doğumundan yaklaşık bir saat sonrasında hepsi inmiş oluyorlar. Kesintisiz video yapmak istedim. 15 dakikaya ondan dolayı uzadı. Yoksa 9 dakikada çıktık. Bu ayrı mevzu. Eğitim balonlarını anlattık. Şunu daha önceden bilenler biliyordur. Bilmeyenler için üstünden geçelim. Lavanta Kapadokya. Yazı biz gidene kadar biraz da açılsa var. <laughs> Güneş vurmuş olsa. Neyse. Rüzgar hızı saatte 10 kilometre ve altı olduğu zaman, 11 oldu mu şüpheli. Rüzgarın artıp azalacağına göre hesap yapılır. Ama ortalama 10 kilometre saat. Rüzgar bu ve bunun altındaki hızlarda olduğu zaman balonlar kalkış yapıyor. 11'in üstünde kalkmaz. 11 ve altında kalkar. 11 şüpheli. 10 daha güvenli. Bugün hava durumu uygulamasına göre yaklaşık 7 kilometre saat gözüküyordu. Sabahları hava mutedil oluyor. O yüzden sadece sabahları kalkıyor gün doğumunda. Akşamları o kadar mutedil olmuyor ya da gün içerisinde hava akımları, rüzgar, sıcak soğuk dengesi falan filan daha riskli rüzgar oluyor gündüz. O yüzden gündüz balon uçmuyor. Yani sadece gün doğumunda değil, esasında gün batımında da olabilir ama rüzgarın hızına göre, bir de tercihe göre tabii ki. Talep olursa, hava uygun olursa, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü izin çıkarırsa balon kalkar akşam. Onun dışında rutinler gün doğumunda sabahları havanın itidalli olduğu, rüzgarın mutedil olduğu, az olduğu. Yani sallıyorum şu an saat 7 kilometre ama bir saat sonra 8, 9, 10 bilmem kaç olacaksa o iş olmaz. Havanın sabit olduğu, stabil olduğu zamanlarda kalkıyor balonlar. Yazı çok da ilerlememiş ya. Ha, şeyleri suluyorlar. Sulama izi var. Toprakları ıslak lavantaların. Lavanta Kapadokya Türkiye'nin en büyük tema parkı diye geçiyor. Burayı daha önce drone'la yine uzun süreli bir çekim yapmıştık. Yukarıdan daha iyi oluyor. Bizim çektiğimiz açıdan yazının tam şekilleri belli olmuyor. Meşhur bir Türkiye logosu var. Yeni logo. Ondaki motifler, yani Anadolu motifleri, Anadolu kilim motifleri gibi semboller kullanılarak oluşturulan yazı.
Bu yazı bu açıdan belli olmuyor. Buradan timelapse çekmeyi düşünüyorduk gün doğumunda. Güneş arkamızdan doğacak. Buradan da bulut hareketi bir de olursa, bir de şuradaki balonlar da şuradan geçerse falan filan diye düşünmüştük ama beyhude bir hayal imiş. Boş bir çabaymış. Hele ki hanımı yormamışız buraya. Videoyu tamamlayacağım. Birkaç dakika daha bekleyeceğim. Muhtemelen 5 dakika 10 dakika. Ondan sonrasında birkaç video daha eklerim sonuna. Birkaç short da alırız belki. Bu şekilde paylaşırız. 9-10 dakika boyunca nefes nefese kalışıma katlandığınız için teşekkür ediyorum. Lavanta Kapadokya, Göreme, Nevşehir, Türkiye. Bulunduğumuz dağın gölgesi gitti. Lavanta Kapadokya'yı şöyle hepsine güneş vurmuş şekilde bir tekrar alalım. Anadolu motifleri, Anadolu kilim motiflerinden oluşan Yeni Türkiye logosunun lavantalarla, lavanta bahçesi şekilde ekilmesiyle oluşan Lavanta Kapadokya, Türkiye'nin en büyük tematik parkı diye geçen yer. Yüksekten bu şekilde gözüküyor. Burada şu manzaralı bir timelapse yapardık ama değmiyor. Yaklaşık 9-10 dakika canımız çıka çıka çıktığımız yolda buraya bu şekilde çıkmak ve buradan alacağımız manzara kesinlikle değmiyor. Şu bayrağı tekrar gösterelim. Şu çıktığımız yeri gösterelim. Şimdi buradan inişini kaydediyoruz buranın. Nasıl ineceğiz diye. Aracımız şurada. Aracımızı da gölgede bırakmıştık. Yavaş yavaş güneş de oraya vuruyor. Şu karşısı Avanos. Karşısının arkası Nevşehir. Şurada Nevşehir şehir silüetine dair ilk görüntüler giriyor manzaraya. Şurası Nevşehir'e bağlı Uçhisar ve burası da Nevşehir'e bağlı Göreme kasabası. Göreme kasabasından daha öncesinde gözüken yer Çavuşin kasabası. Çavuşin kasabası Avanos'a bağlı diye biliyorum. Şuradaki gözüken Çavuşin, ötesinde gözüken Göreme, şurası Uçhisar kasabası. Lavanta Kapadokya'dan bu manzara eşliğinde veda ediyoruz. Buranın daha önce drone videosunu çekmiştik. İlerleyen günlerde, bugün olmaz da yine bir drone videosu çekeriz büyük ihtimal. Yukarıdan nasıl göründüğüne dair. Çünkü biz 2 sene önce galiba ya da 1 sene önce çektiğimiz zaman henüz lavantalar çok büyümemişti. Sadece Türkiye'deki T harfi çok belliydi. Ü harfi biraz belliydi. E harfi hala tam belli sayılmaz ama gitmeden önce bir kere daha drone'la görüntülemiş oluruz. Geçenki video bayağı uzundu. Çavuşini falan da almıştık çünkü. 10 dakikadan sanırım uzundu. Bu sefer daha kısa bir videoyla ta aşağıdan çekeriz videoyu. Drone'u buraya kadar getiririz. Buradan yukarıda manzarayı gösteririz falan filan. Çekmeyi düşünüyoruz. Niyetimiz de var. Videoyu daha fazla uzatmayalım. 20 dakikadan fazla olmuş oldu. İki video toplam. Lavanta Kapadokya, Göreme, Nevşehir. Tanıtımı şurada. Şuradan ufak bir yükseklik var. Şöyle parmağımla göstereyim. Şuraya çıkıp da az bir yükseklikten, 3 metre yükseklikten ya da 2 metre yükseklikten manzarayı seyretmek isteyenler olabilir. Biz yukarıdan çektik. İnternette zaten bulursunuz. Bizimki eşsiz olmuş oldu. Kimse çünkü burayı bu şekilde çekmek için buraya çıkacağını zannetmiyorum. Biz çıktık. Bunu da yaptık. Bunu da çekmedik demeyiz artık sağda solda.
Drone videosunu daha önce paylaşmıştık. Tekrar çekeriz inşallah bir aksilik olmazsa. Bugün çektiğimiz balon videoları, daha önce çektiklerimiz vesaire vesaire hepsini kanalımızda bulursunuz, gezersiniz. Allah'a emanet olun.